Selamlar, yeni bir brawl stars sitesine hoş geldiniz. Kardeşim ta benim için video çekeyim diye Aydın'dan geldi ve şu an gördüğünüz gibi bu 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 tatlışlan bu tatlışlan video çekeceğiz. Ve arkadaşlar bugün videomuzda çok güzel bir şey yapacağız. Bengisu her karakter çıktığında ne yapıyoruz?
Acı biber ve Doritos yiyeceğiz.
Arkadaşlar marketten bunu aldık Bengisu'yla beraber ve bu video iftardan sonra çekilmekte. Bunun altını çiziyorum. Bu video iftardan sonra çekilmektedir. Bir de Bengisu'ya böyle acı biber getirdik. Ayrıca çok önemli bir şey söyleyeceğiz. Bu videoya tamı tamına kırk bin beğeni gelirse, ki kırk bin beğeni bence oldukça güzel bir rakam değil mi? Bu videoya kırk bin beğeni gelirse arkadaşlar Bengisu'yla beraber yeme ve içme serisinin ikinci sezonu geliyor.
İkinci sezonu.
Ve Bengisu ikinci sezonun ilk bölümüne özel Squeak çıkartana kadar köpek salyasını bulamayız. Squeak çıkartana kadar mavi jöleyle başlayabilirsin veya su. Siz yorumlarda belirtin. Sonra gale çıkartana kadar dondurma yedim. Bengisu'dan böyle otuz kırk tane yeme içme videosu çekeceğiz arkadaşlar. Çünkü kardeşimi buldum ve kardeşimle beraber video çekmeden bırakmayacağım.
Oo.
Tamı tamına kırk bin beğeni. Gelir değil mi kırk bin beğeni?
Gelir.
Arkadaşlar Bengisu ile beraber Bengisu hesabımız var. Bu hesabın önceki ismi D J Bacısı'ydı. Ve D J Bacısı hesabının ismini Bengisu yaptım. Bu hesabın Brawl Pass'i yok gördüğünüz gibi. Ve bugün Bengisu bu hesaba her karakter çıkarttığında turşu biber, üstüne de Doritos bilmem ne beş nokta sıfır wasabi acılı çok acı şu gördüğünüz garip şey yiyecek. Ve aslında sen bunu sandviç ve hamburger yapsan daha iyi.
Hı?
İki Doritos'un arasına biberiye turşusu koyarsan daha mükemmel olur.
Ben o kadar kötü değil ya.
Ve arkadaşlar bu sefer kontrolü Bengisu'ya veriyorum. Bengisu şimdi benim yerime oturacak ve ben de yardımcı gibi burada bekleyeceğim. Şimdi Bengisu dükkana gir. Dükkandan tamı tamına iki yüz elli elmas değil mi bir Brawl Pass? iki yüz elli elmaslık Brawl Pass'i almak için üç yüz altmış taş gerekiyor. Al onu. Ve arkadaşlar şimdi üç yüz yetmiş taş aldık. Bengisu şimdi git ve Brawl Pass artı on kademeyi al. Al bakalım.
Artı on kademe.
Brawl Pass artı on kademe. Buradan etkinleştir. Brawl Pass artı on kademeyi bence almalısın. Ve bu hesapta kaç karakter olduğunu biliyor musun sen? Bilmiyorsun. Şimdi bir de hesabı gösterelim arkadaşlar. Hesapta neredeyse hiç karakter yok.
Kaç?
Çünkü hesap sıfır.
Yedi.
yedi karakter var. Zaten bir tane ender kartı garanti çıkartacaksın. Hadi bakalım başla. Şimdi buradaki kutuları aç. Silahşör kod sayılmaz. Büyük kutudan başla. İstersen silahşör koltuğu da alabilirsin. Bunlar sana kalmış. Ve ve şimdi hayır, cips yemeyeceksin.
Ben cips topluyorum.
Bir tane acı biber. Üstüne de bir tane o Doritos wasabi falan filan. Adı neyse ondan yiyeceksin. Al ye bir tane. Al. Hayır, en küçüğünü değil, en büyüğünü bak. Aç ağzını. Aç ağzını. Aç ağzını.
Karşı acı biber sevmiyor.
Artık sevecek. Bir tane de Doritos at. Doritos at. Çok çok acil Doritos at. Bundan sonraki karakterde umarım çıkartmasın. Ellerini getir. Tabletin ekranı yağlanmasın bu arada. Şimdi arkadaşlar Bengisu Penny'yi çıkarttı. Birazdan kıpkırmızı. <laughs> Gel öpeyim, gel gel. Üzüldün mü sen?
Yandı.
Yanıyor mu?
Ve şu an rahatladım. Az bir şey de olsa rahatladım değil mi? Hemen hemen diğer kutuyu açmaya devam et. İlkinden bir tane bir şey çıkarttın.
Korkuyorum, bu ne ya?
Bir şey çıkacak mı? Umarım mega kutular altı yazar Bengisu. Umarım altı yazar da bir tane daha yersin. beş yazdı. Belki çıkabilir. Çünkü şu an düşük kupadayız. Belki çıkabilir.
Yes, çıkmadı.
Çıkmadı değil mi? <laughs> Karakter çıkmadığına sevinen bir kız görüyorsunuz şu an. Büyük kutular üç. Bir şey çıkmadı.
Çıkmadı.
Savaş kutusundan bundan sonra bir de mega kutu açacağım sana. Aha.
<laughs> Çıkmadı.
Bir şey çıkmadı, çıkacak. Bak ender karakterlerden bir tanesini çıkartmadık. Ve geliyor, geliyor galiba. Gelmedi.
Gelmesin.
Ama kesin gelecek. Ender karakterlerden bir tanesi çıkmadı. Ve bu büyük kutudan da bir şey çıkmadı arkadaşlar. Ve bir büyük kutu daha açıyor Bengisu şu an. Aç onu. Aç onu. üç altmış yazdı. altmış yazınca vermiyor. kırk altının altında olması lazım. Genellikle altın sayısının. Bu da vermesen halen yanıyor mu lan? Sen halen yanıyor mu lan?
Yanıyorum abi.
He? Savaş kutusundan şimdi. Ben bu kızı, ben bu kızı çok seviyorum. Bu kız, bu kız süper bir kız. Aç bunu. Bir şey çıkmadı. Şimdi aa bak bir tane mega kutu var.
Ben abim çok
Mega kutu şu an sizin için çok tehlikeli. Aç o mega kutuyu Bengisu. Aç onu. Ne olur altı yazsın. Ne olur. beş yazdı. Çıkma ihtimali var ha. Düşük kupa var. Çıkmadı. Hadi gene iyisin. Devam et. Bengisu buradan git şimdi o büyük kutuyu aç. Büyük kutudan üç yazdı. yüz on dört altın verdi.
çıkmadı.
Bir şey çıkması şu an çok zor. Devam et.
Çıkmadı.
Tamam. Bundan bir şey çıkmadı. Şu an yüz yirmi bir elmasımız var. Ve şu an sen de yanıyorsun. Manyak. Şimdi buradan gel. Buradan bir tane mega kutu, mega kutu mu açmak istersin bir mega kutu yoksa dört tane büyük kutu mu açmak istersin? Sen dört tane büyük kutu aç buradan. Ben veriyorum cezaları. dört büyük kutu. Hayır. <laughs> Aha, aha, aha kırk yedi bir şey geliyor.
Çıkmasın.
Gelmedi.
Gelmedi.
Bu sefer iyisin. Bas büyük kutuya. Oradan, oradan ne olur güzel bir şey çıkart. Ne olur bir karakter çıkart. üç yazdı.
kırk altı.
üç yazdı, bas.
Yazdım.
Bas. Bas.
Çıkmadı.
Çıkmadı mı? Neden çıkmadı? iki yazdı, bundan bir şey çıkmaz. Şanslısın. Kaç elmasımız kaldı? otuz. otuz. <laughs> Bunu ben açayım vardır. Arkadaşlar bir şey çıkacak mı? Da bir şey çıkmadı. Ben şimdi gideyim. Bengisu için toplamda dört tane buradan mega kutu açacak şekilde bir elmas da alıyorum. yüz doksan T L'lik elması daha alayım geleyim. Ve arkadaşlar Bengisu dokuz yüz elli elmas daha aldı. Al tableti ve, ve şuraya gel. Gelebildiğin kadar geldin. Şimdi Bengisu mega kutu açmalısın. Aç mega kutu Bengisu.
Tamam.
Buradan bas bir tane. Ne çıkacak sana? Ne çıkacak sana?
Geliyor.
altı yaz. altı.
Altı. Ben niye seviniyorum?
altı yazdı. Evet sen niye seviniyorsun bilmiyorum. Hazır, sen en büyüğünü hazırlayacağım sana. E, bak bıçak şu an, şu an aç aç. Ne olur.
Dur belki aksesuar çıkacak.
Ne olur.
Hadi.
Aa!
<gasps>
Oha! Al, al, afiyet olsun. Seni tatlı şey. Bir de oradan da şey ye. Am, süpersin sen. Albay Ruffs'ta mı çıkarttın bu? Sen Albay Ruffs'ta mı çıkarttın? Yanıyor mu? Bir de wasabili mi denk geldi? Bir de ooo!
Tamam tamam, şimdi aç. Devam. Bu şekilde açacaksın. Bu şekilde aç. Bir tane daha mega kutu aç. Bir mega kutu daha aç. Ne olur beş yazdı, bir şey çıkma ihtimali var yine de, bunu söyleyeyim. Devam et. Devam et. Devam et. Bir tane daha aç. Aç bakalım.
Yanıyorum.
Bak daha ender karakter çıkma. altı. altı. Devam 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 devam. Ne olur bak. <laughs> Bir tane daha yiyeceksin bu arada şimdi, biliyorsun değil mi?
Farkındayım.
Rosa çıktı, Rosa çıktı. Rosa küçük. O yüzden sana şu an en küçüğünü vereceğim. Şu, bak şu bebeğe benziyor, gördün mü? Oradan da bak benim sandviç yapalım mı? İki tane al. Sandviç yapalım. Bak ikisinin arasına şunu koy. Al onu. Al onu. At ağzına şimdi.
Biber veya şu acı olmayınca güzel gidiyor.
At ağzına şimdi. At ağzına. Oldukça güzel bence şu an. Eline de bir tane şundan sıkalım. Tabletin ekranını yağ etme. Şimdi Bengisu Rosa'yı da çıkarttın. Yeni savaşçı Rosa ağır siklet. Devam edelim. Belki buradan sen şu an bir karakteri daha çıkartabilirsin. Bir mega kutu daha aç Bengisu. Aç oradan. Aç oradan bir şey. beş yazdım. Devam. Devam. Ben şimdi sana çok güzel bir taktik vereceğim, biliyor musun? Çünkü daha çıkmayan bir karakterimiz var. Ee, büyük ihtimalle bir tane daha süper ender çıkaracaksın. O yüzden bir tane daha aç. Sana bir daha acı biber edeceğim ve öyle bırakacağım seni. Aç bunu Bengisu. Bir acı biber yemeden gitmiyorsun. beş yazdım. Ben açayım mı bunu bak?
Beş. Aç.
Ben açayım mı? Ben açarsam büyük ihtimalle sana karakter çıkacak. Ve sen de bunu yiyeceksin. altı yaz. Susadın mı? beş yazdı. Senin canın su mu çekiyor? Aa! Aa! beş yazdı ve karakter çıktı. Bak en kırmızısını vereceğim. En kırmızısı. Korkunç gözüküyor. Al Bengisu. İlk önce şunu ağzına at. At ağzına. Bir de onu da ağzına at. Bir de bir de ellerine hemen, hemen ellerine bundan. Sen şu an deli gibi yanıyorsun değil mi lan? Deli gibi yanıyorsun. Al şunu al. Şunu al. Ne oldu?
Hmm.
Wasabi'li mi denk geldi? İç. İç. Bir tane daha büyük ihtimalle süper ender karakter çıkartacaksın. O yüzden bu son olsun. Ya da dur, son olsun mu? Kaç elmasımız kaldı? dört yüz yetmiş bir. Bunu da açıyoruz. altı yazarsa süper olur. beş yazdı ama karakter çıkar. Sen yanıyor mu?
Maalesef.
Sen yanıyor mu? Şu an kaç tane karakter çıkartmışız? beş tane karakter çıkartmışız arkadaşlar. Bakın şimdi karakterleri gösterelim size. Buradan beş tane karakterimiz var. Bir albay ruffs çıkarttık. Bir Jack'i çıkarttık. Bir Rosa çıktı. Penny'i de çıkarttık. Bir karakter daha çıkarttık mı? Bana mı öyle geliyor? Yoksa ben şimdi Bengisu sana Brawl Pass'ten ne kadar ilerlemenin mantıklı olduğunu... <laughs> Sen yanıyor musun? Sen yanıyor musun? Hiç yanmıyorsun değil mi?
Usta.
Su mu? Ben şimdi toplamda dört tane büyük kutu açacağım, tamam mı?
Tamam.
dört büyük kutu mu? Bir mega kutu, bir büyük kutu mu? Hangisinde? Bence dört büyük kutu. Ama en hızlısı.
Bence de dört büyük kutu.
En hızlısı. Ha, bir şey çıktı mı çıkmadı.
Çıkmasın.
Bir şey çıktı mı çıksın mı?
Çıkma sen.
Çık. Aa bak. Bak.
Çıkma.
Çıkmasın değil mi? dört büyük kutu. Bir tane daha çık. Çıkacak gibi.
Çıkma.
Çıkma ihtimali var.
Ya yes.
Çıkmadı.
Ben niye ya diyorsam.
Çıkmadı. Bir tane mega kutu açsam ama kaç elmasım kaldı? Şu an gördüğün gibi üç yüz bir elmasımız var. Ve bir tane daha. Aa! Geliyor.
Ya çıkıyor.
Geliyor. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Bas. Bas. Daryl geldi. Daryl, um, Daryl'a minik.
Sadece cips yesem.
Daryl'a minik.
Sadece cips ye.
Hayır. Sana şimdi buradan en tombulunu veriyorum. Tom al, at ağzına. Bir tane ondan at. Süper. Ye onu. Ye onu. Öğüt. Öğüt. Aferin sana.
Aferin sana. Bu da son karakterimiz olsun. Ve arkadaşlar kırk bin beğeni gelirse yeme serisini Bengisu çekecek demiştim. Ve şu an şuna tipe bak. Sen yanıyor mu? Sen yanıyor mu? Bu video kırk bin beğeni geldi mi gelmedi mi bilmiyorum. Ama sen şu an bu videoyu izliyorsan beğeni atmışsındır büyük ihtimalle kanka. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere. Ben de şu kızı bir... Gel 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 gel. E, dur dur dur. Sana sana ilk önce ellerine kolonya sıkak. İlk önce ellerine kolonya sıkak. Ve ellerini iyice bir şey yap. Ellerini iyice bir...
Yanıyorum.
Bengisu bak, yanman normal bir şey. Şu an acı yiyorsun. Yanman oldukça normal. Bir tane de su iç. Arkadaşlar bugün saat on sekiz on dokuz ya da on sekiz kırk beş civarında YouTube üzerinden Clash Royale canlı yayınım olacak. Sen bu videoyu büyük ihtimalle şu an attıktan sonra izleyeceksin ve ben bu videoyu büyük ihtimalle saat on yediye falan atarım. Ve arkadaşlar canlı yayınımı herkesi bekliyorum. Hoşça kalın. Senin gözlerin kızardı. Senin gözlerin kızardı. Lan arkadaşlar güle güle Bengisu. Güle güle Bengisu. Hoşça kal.
Kanala abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Görüşürüz.
Bay bay.